Merhaba arkadaşlar, ben resim öğretmeniniz Mustafa Burak Koç. Biliyorsunuz ki Covid-19 virüsü sebebiyle resim kurslarımız yarım kaldı. Eğitimimize bundan sonra videolar üzerinden devam edeceğiz. Bugün sizlere önümüzdeki günlerde kutlayacağımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için güzel bir video hazırladım. Bu videonun sonunda evlerimizin camlarını süsleyen güzel bir etkinlik yapmış olalım. İyi seyirler dilerim. Şimdi gerekli olan malzemeleri sizlere tanıtacağım. Yanımızda önce bir makasımız, bir ipimiz, yapıştırıcımız, ağaç çubuklarımız olabilir, pipetimiz olabilir, zımbamız, silgimiz, bir adet cetvelimiz bulunması gerekiyor. Elimize şimdi bir adet el işi kağıdı alalım. Bu el işi kağıtlarından fazlasıyla 3-5 renk olursa sizin için daha iyi olur. Şimdi sizlere güzel bir fener yapacağım. Duvarlarımızı asıp, tavanlarımızı asıp odamızı süsleyeceğimiz bir şekilde güzel bir fener olacak. Önce aldığımız el işi kağıdını, A4 boyutundaki el işi kağıdını ikiye katlıyoruz. İkiye katladıktan sonra ya makas ya da maket bıçağı yardımıyla bu kağıdımızı ortadan ikiye ayırıyoruz. Ayırmış olduğumuz kağıdımızın bir tanesini alıyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz. Böyle katladıktan sonra tekrar bir daha katlıyoruz. Ondan sonra son bir kez bir daha katlıyoruz. Bu katladığımız izler belli olsun diye elimizle katladığımız yerlerin üstünden bir kez geçiyoruz. Tekrar katladığımız kağıdı açıyoruz. Ondan sonra katladığımız izlere dikkat ederek önce bir kere iç kısma, sonra tekrardan dış kısma, sonra tekrar iç kısma, tekrar dış kısma katlayarak devam ediyoruz.
En son bu hali alana kadar katlamamıza devam ediyoruz. Bu hali aldıktan sonra tekrar kenar kısımlarının üstünden elimizle tekrar geçiyoruz. İki tarafından da. Böyle geçtikten sonra tekrar bu yapmış olduğumuz katlamayı ortadan ikiye bir daha katlıyoruz. Katladıktan sonra yapıştırıcımızı alıyoruz. Yapıştırıcımızı el işi kağıdımızın iç kısmına sürüyoruz. Ondan sonra bu iç kısımları birbiriyle tekrardan yapıştırıyoruz. Yaptığımız şekil bu aşamayı alana kadar yapıyoruz. Bu aşamaya gelene kadar birkaç renkli el işi kağıdıyla yapabiliriz. Örneğin ben sizin için bundan önce yaptım. Yeşil, açık kahve, pembe, mavi, bir tane daha mavi yapmışım. Sarı ve açık kahve şeklinde birden fazla renk yapıyoruz. Hatta bir tane daha turuncu yapalım sizin için. Alıyoruz. Bu şekilleri, şu kağıdımız yapışmamış, tekrardan yapıştıralım. Bu şekilleri şöyle bir ters bir düz şekilde birbirlerine yapıştıracağız. Şimdi onları yapalım.
Şimdi ise diğer şekilde olan fenerimize geçiyoruz. Bu fenerimizi yapabilmemiz için önce bir cetvelimizi alıyoruz. Ardından bize lazım olan keçeli kalemimizi ya da kurşun kalemimizi alabiliriz. Önümüzdeki el işi kağıtlarını 3'er santim arayla işaretliyoruz. Hem başından hem sonundan 3'er santim arayla işaretliyoruz. Sonra rahat kesebilmemiz için işaretlediğimiz çizgileri birleştiriyoruz. Ve makas yardımıyla bunları birbirinden ayırıyoruz. Ayırdığımız sarı parçaları bir kenara ayırıyoruz. Tekrar mavi el işi kağıdımızda da aynı işlemi yapıyoruz. 3'er santim.
Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. My God, is that amazing?
Yine sarı ve mavi renklerimizi kestik. Aynı zamanda ben sizler için zaman kaybetmeyelim diye pembe, beyaz ve yeşil renkleri kestim. Bu kestiğimiz renkleri üst üste getirerek topluyoruz. Hepsini aynı hizaya getiriyoruz ve ortadan ikiye katlıyoruz. Katladığımız yerden zımba yardımıyla kağıtlarımızı birleştiriyoruz.
İki taraftan birleştirelim ki kağıtlarımız ayrılmasın. Şimdi birleştirmiş olduğumuz kağıtların uç kısımlarına yapıştırıcımızı sürüyoruz ve zımbaladığımız yere şu şekilde yapıştırıyoruz. Ardından bir sonraki rengi bu şekilde yapıştırmaya gayet bu tarafa devam edeceğiz. Son parçamızı da yapıştırıyoruz ve şeklimiz oluşmuş oluyor. Gayet güzel bir şekil oldu. Şimdi bu böyle mi kalacak? Tabii ki hayır. İpimizi alıyoruz. İpimizi ortasından geçiriyoruz. Ve şuradan bağlıyoruz.
Arkadaşlar son iki aşamamız kaldı. Şimdi üçgenlerden bir bayrak yapacağız. En sonunda da Türk bayrağı yapacağız ve dersimizi bitireceğiz. Şimdi üçgenlerden bayrak yapmaya başlıyoruz. Önce kendimize bir üçgen şablon hazırlayalım. Bu üçgenimiz 10'a 10 büyüklüğünde eşkenar bir üçgen olsun. Hemen çizelim şuradan. 10 santim. Bunun da ortasını bulalım ki üçgenimiz daha iyi olsun. 10 santim de buradan belirleyelim. 10 santim de buradan alalım. Ve bunu bir keselim önce. Düzgün keselim ki bayrağımız daha güzel olsun. Bu mavi bayrağımızı belirledikten sonra daha çabuk ve kolay yapabilmek için üst üste 2-3 renk alalım. Ben burada sarı almışım, yeşil almışım, pembe almışım. Bir tane de turuncu alayım şöyle. Bunları üst üste koyalım. Koyduktan sonra eşitleyelim. Eşitledikten sonra şu üçgenimizi buraya getirelim. Üstüne koyalım. Ve kaydırmadan güzel bir şekilde keselim. Kestikten sonra hiçbir şekilde kaydırmadan tekrar öbür tarafa gelelim. Ve bu tarafı da keselim. Burada bir sürü üçgenimiz oldu. Daha büyük olmasını istediğimiz için bir üçgen daha keselim. Güzel bir şekilde katlayalım. Şimdi aldığımız bütün üçgenlerin bir kenarından şöyle çok kalın olmayacak şekilde katlayalım.
Ondan sonra üçgenlerimizin kenarlarında şöyle çıkıntılar oluyor. Bunları makas yardımıyla keselim ki üçgenlerimiz daha güzel dursun. Bayraklarımızı açıyoruz. İpimizi aldıktan sonra ucundan biraz bir mesafe asmak için, bağlamak için bırakıyoruz. Sonra renk renk bayraklarımızı alıyoruz. İplerimizi takmadan önce yapıştırıcımızı alıp katladığımız üçgenlerin iç kısmına şöyle yapıştırıcımızı sürüyoruz. Ardından ipimizi yapıştırıcı sürdüğümüz yere koyup üçgenimizi katlıyoruz. Ve bütün üçgenlere aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi son etkinliğimiz, dördüncü etkinliğimiz Türk bayrağı yapımına geldik. 23 Nisanların olmazsa olmazlarından biri de Türk bayrağıdır. Hepimizin elinde bir Türk bayrağı olsun istedim. Şimdi nasıl yapacağız? Bir tane beyaz kağıt, bir tane kırmızı kağıt alalım. Önce ayımızı çizelim. Nasıl çizebiliriz? Böyle yuvarlak bir kapla yardımı ile şöyle hilalimizi çizelim. Çizdikten sonra içinde kendimiz tamamlayabiliriz elimizle.
Onu da şöyle çizelim. Bir de yanına yıldızımızı çizelim. Onu da kolay bir şekilde önce bir tane üçgen çiziyoruz. Üçgenin alt tarafını yukarı doğru çıkartıyoruz. Tekrar sağa doğru çekiyoruz. Sonra sağ taraftan sol tarafa yıldızımızı çiziyoruz.
Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. My God, is that amazing?
Şimdi yıldızımız da hazır. Kırmızı kağıdımızın üstüne hilalimiz ve yıldızımızı yapıştıralım. Bitti mi bayrağımız? Tabii ki de hayır. Bayrağımızın hilal kısmındaki şu kısmı az bir şey şöyle katlıyoruz. Katladıktan sonra evimizde bulunan şöyle şişler ya da pipet yardımıyla bayrağımıza süsleme yapıyoruz.
23 Nisan, 20, 20, 23 Nisan, 20, 20, 23 Nisan.
Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde hilali yine süsleme
Kutlu olsun hepimize bu bayram. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu 23 Nisan.
Geliyor.
Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim 23 Nisan.
Bayrağımız hazır.
Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Neşeyle dolu 23 Nisan.
Görüşmek üzere.
Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim 23 Nisan.